Emin Evim'in katkılarıyla hazırlanan Manşetlerin Dili programı başlıyor.
Evet, Akit, Akit T V'de canlı yayınlanan <laughs> manşetlerin diline Bismillah diyerek başlamış olduk hızlıca bugün diyelim isterseniz. Bir girişi böyle hızlıca yapmış olduk.
Evet, buyurun.
Sayın Devlet Bahçeli konuştu.
Evet.
Gündeme ilişkin önemli açıklamaları vardı. Bir de Sinan Ateş cinayetine ilişkin Sinan Ateş'in eşine yönelik Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir daveti vardı. O davete ilişkin de konuştu. Hem onu alacağız ama ona geçmeden önce isterseniz e, Karar Gazetesi'nde de bir ifade var. Aslında kısmen boşluğa düşmüş oluyor o da. Beştepe'den önce iptal sonra yeni randevu diye veriyor Karar birinci sayfasından. Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş Cumhurbaşkanı ile görüşme için telefon aldım ancak Bahçeli'nin sırttan, sırtlarını sıvazlamayın sözleri sonrası iptal edildi diyor. Açıklamadan saatler sonra Beştepe'den ikinci telefon geldi. Başkan Erdoğan'ın program yoğunluğu gerekçesiyle kabulün yapılacağını söyledi ama ertelenen o söylenen tarihte olmadığını ifade ettiler diye bir ifade kullanılıyor. M H P'nin tepkili olduğu ve görüşülmemesi gerektiğini iddia ediyordu Karar ve diğer gazeteleri.
Karar Gazetesi'nin başlığıyla üst spotu, üst başlığı birbiriyle, metin spotuyla kendi içinde, yani şu kadarcık bir haber, şu kadarcık bir haber içerisinde nasıl hokkabazlık yaptıkları iki ayrı bölümde belli. Diyor ki, güya Sinan Ateş'in eşi söylemiş bu cümleyi, tırnak içinde veriyorlar. Açıklamadan saatler sonra Beştepe'den ikinci telefon geldi diye belirtiyor. Onun öncesinde de Ayşe Ateş'in şöyle dediğini ifade ediyor Karar Gazetesi. Cumhurbaşkanı ile görüşme için telefon aldım. Ancak Bahçeli'nin sırtlarını sıvazlamayın sözleri sonrası iptal edildi. İptal edildi. Görüşme iptal edildi. Peki spotta ne diyor? Bir de spota bakalım. Bunu yukarıdan okudum. Şuradan okudum. Şimdi bir de spottan okuyalım. Spotta ise şöyle diyor. Hasan Doğan arayıp Cumhurbaşkanı'nın benimle görüşeceğini söyledi. Ancak M H P grubunda Bahçeli bunların sırtını sıvazlamayın ifadesini kullandı. Buraya kadar aynı. Bundan sonrası önemli. Bir öncekinde diyordu ki iptal edildi. Görüşme iptal edildi. Şimdi sanırım bu sebeple çağrılmadık. Hayda. Ya geçen hafta Hasan Doğan seni aramış. Demiş ki Cumhurbaşkanı sizinle görüşecek. Büyük ihtimalle devamında da şu konuşma olmuştur. Ankara'da mısınız? Önümüzdeki hafta Azerbaycan Devlet Başkanı gelecek. Değişik toplantılarımız var. Bu arada sizinle de Cumhurbaşkanımız görüşmek istiyor. Eğer Ankara'daysanız biz programı yapıp size bildireceğiz demiş olmalı. Bundan sonrasında görüşme iptal oldu. Nasıl denilebilir? Bunu Ayşe Hanım mı söylüyor? Yoksa Karar Gazetesi araya mı sıkıştırıyor? Çünkü Ayşe Hanım'ın ifadesi sanırım bu sebeple çağrılmadık şeklinde kullanmış olma ihtimali çok daha güçlü. Ve acele ediyor. Bir an önce görüşmek istiyor Cumhurbaşkanı'yla. Bu sebeple de hemen iki gün içerisinde çağrılmamasını da sanırım bu sebeple çağrılmadık diye yorumlamış olabilir. Ama Karar nasıl yapıyor bunu? İptal edildi. Görüşme iptal edildi. Başlıkta ne diyor? Beştepe'den önce iptal, sonra yeniden yeni randevu diyor. Ben bu noktada şunu da hatırlatayım. Ayşe Ateş, Sinan Ateş'in eşi, şunu da geçtiğimiz haftalarda zaten söyledi. Sayın Devlet Bahçeli'ye herhangi benim bir sözüm yok dedi. Eşimin öldürülmesiyle ilgili hiçbir şekilde M H P'de Devlet Bahçeli'yi suçluyor değilim dedi. Bazı kişiler var vesaire vesaire dedi. O üçüncü, dördüncü, beşinci isimler üzerinden bazı eleştirilerde bulundu. Dolayısıyla bu noktada Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan nedir ya bu? C H P Genel Başkanı ile görüşüyorsunuz. Eskiden Sinan Ateş'in dostu olanlar, şimdi düşman düşman olanlar dost oldu şeklindeki anlatımlarınız nedir? Arka planda ne vardır? yirmi iki kişi tutuklu, bir kişinin cinayetinden dolayı daha ne istiyorsunuz? iki yüz yirmi kişi mi tutuklansın? iki bin iki yüz kişi mi? iki milyon iki yüz bin kişi mi? Ne yapmamızı arzu ediyorsunuz? Kim var? Bu işin arkasında kim var da sorgulanmıyor? Bir söyler misiniz, anlatır mısınız diye büyük ihtimalle Sinan Ateş'in eşine soracaktır. Bunları dinleyecektir. Vardırsa eğer gerçekten aleyhinde bir delil olan ama herhangi bir şekilde soruşturmaya dahil edilmeyen veya dahil edilip tutuklanmayan ama hakkında çok ciddi deliller olan başka kişiler varsa onların da bilgisini alıp ilgili savcıya ya bu iddialarla ilgili ne yaptınız diye bir yazı yollayacaktır. Savcıya çünkü yazının yollanmasında Cumhurbaşkanı'nın veya Adalet Bakanı'nın göndermesinde bir sıkıntı yok. Mahkemelere, hakimlere herhangi bir şekilde Cumhurbaşkanı.
Bunda sıkıntı yok, onda sıkıntı yok ama yani bu mevzuda bunların talebi de öyle, tamam yani ama bir başka mevzuda Cumhurbaşkanı bir yazı yazarsa ya da işte Adalet Bakanlığı bir yazı yazarsa başsavcılığa kıyameti koparıyorlar.
Talep öyle yalnız. O zaman davul tokmak, Allah, kıyametler, Cumhurbaşkanı mısın, yürütme misin, yasama mısın, yargı mısın, anlamadık, hakimlere baskı falan filan. E burada şimdi hakimler Bir, bir Temmuz'da da yargılama başlayacak.
Şimdi ben hani şunu anlamlandıramıyorum. Şey diyor, bunlar yargı bağımsızlığı diyor. Batı'daki abileri de ablaları da öyle söylüyor. Mesela Merkel Türkiye'ye geliyor, Deniz Yücel için de herhalde. Diyor ki şey yapın, şu Deniz Yücel'i serbest bırakın. Şimdi bir kere mahkeme tutuklamış. Cumhurbaşkanı ne yapacak? Telefon açıp mahkemeye, yargıya müdahale edip, yasama yürütme yargı ayrıysa, ba- bağımsız erklerse, ya bu Deniz Yücel'i serbest bırakın.
Yani
Efendim biz onu işte on yıl hapis verdik, atıyorum rakamı. Bir on yıl hapis verdik, şu an cezaevinde olsun, siz yine de serbest bırakın. Onu da başsavcılık şey yapsın, kanun yararı görsün, yeniden yargılamanın yolunu açsın. O sırada da serbest bırakın. Böyle bir şey demesini mantıklı buluyorlar. Diyorlar ki desin. Kavala için ceza almış adam, kesinleşmiş desin. Ama diyorsunuz ki mesela Sivas olaylarında böyle bir şey, hayır sakın bak adımınızı atarsanız sizi mahvederiz, yargıya müdahale ederiz. Ya burada ben bu bir çifte standart da yok mu?
mutlaka yirmi sekiz Şubat mahkumları için af yetkisini kullandı. Orada herhangi bir şekilde Cumhurbaşkanı'nın önüne rapor geldikten sonra Cumhurbaşkanı tamamen kendi iradesiyle, serbest iradesiyle affedebilir, affetmeyebilir. O noktada anayasadaki ifadeyi de burada aktarmıştık. Onların iddiasına göre yirmi sekiz Şubatçı Çetin Doğan'ın ifadesine göre önüne rapor gelince otomatikmen Cumhurbaşkanı'nın affetmesi isteniyordu. Zorunludur deniliyordu. Halbuki anayasadaki maddede cezayı kaldırabilir veya hafifletebilir şeklinde, hafifletir veya kaldırır şeklinde, bilir şeklinde takdire dayalı kelime ifade yoktu ama kısaltma da olabileceğine dair ifade iki e, tercihten birisini yapabileceğine gönderim yapıyordu. Dolayısıyla sonuçta bunlar hep böyle ikircikli tavırlarla. Mesela ben şimdi Sinan Ateş'in eşi Cumhurbaşkanı'na gittiğinde ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendisinden şöyle bir soruyla o eşe ya İstanbul'da Çağlayan Adliyesi'nde Selim Kiraz isimli bir savcımız şehit edildi. O cinayetten dolayı şu an tutuklu olan kimse yok. Niye? Çünkü iki kişi orada olay mahallinde zaten etkisiz hale getirildi. Ama peki iki kişi miydi acaba? Şimdi Sinan Ateş cinayetinde ne deniliyor? Motosikletle gelen deniliyor. Kurşunu sıkan, kurşunu sıktıran, tabancayı veren, taksiyi veren, taksiyi kiralayan, motosikleti bulan, motosikleti Ankara'ya getiren, taksiyi Ankara'ya getiren, adamı katili Ankara'ya getiren, sonra Ankara'dan başka yere götür. Allah! yirmi iki kişi tutuklu, daha başka yargılananlar da var. Peki Selim Kiraz'ın katillerini adliyeye getiren, Polis kontrolünden geçiren, tabancayı daha önce tuvalete koyan, o tuvaletten alınmasını sağlayan, devam edelim.
Silahı içeriye sokan.
Onunla görüşen Cumhuriyet Gazetesi'ndeki Ahmet Şık, devam edelim. Bunlar tutuklu mu? Yok. Yargılandılar mı? Yok. E şimdi böyle bir Türkiye'de evet hiç kimse kimseyi öldürmesin. Cinayetler işlenmesine eyvallah, bu noktada ya öldür, ölen öldüğüyle kalsın diye hiç kimsenin böyle bir tez ileri sürdüğü yok. Ama Sinan Ateş cinayetinden dolayı yirmi iki kişi tutuklu olduğu halde yok yok benim eşim sebebiyle kimse tutuklanmadı, kimse yargılanmıyor gibi algı oluşturmak gerçeklere aykırıdır. Öbür taraftan da diğer taraftan baktığın zaman da Türkiye şartlarında bir savcı adliye içerisinde şehit edildiği halde o D H K P C'li teröristleri gezi isyancısı olarak bizim tanımladığımız kişileri gezi direnişçisi olarak gösteren C H P'liler var.
Evet.
O C H P'lilerin şimdi gelip Sinan Ateş'in dostu gibi eğer görüşmeler yapıyorlarsa Sinan Ateş'in eşi de bunların hepsini birlikte değerlendirmek zorunda.
Evet. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Fatih Kacır konuşuyor. Şimdi oraya dönelim. Evet, Türkiye'nin uzay programı çerçevesinde ikinci uzay yolcumuzu anlattı Fatih Kacır. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız. O da güzel bir şey söyledi. Dedi ki genç delikanlı, ama genç delikanlı dediğimize bakmayın. Yani roket mühendisi. Dedi ki benim çocukken hiç böyle bir hayalim yoktu. Niye dedi? Çünkü dedi bizim dedi önümüzde böyle bir örnek yok. Ufkumuz bile uzayla alakalı bir ufkumuz yoktu. Her ne kadar işte istikbal göklerdedir diye o slogan olarak kalmıştı Türkiye'de. Peki ilk uzay yolcumuz Fatih Gezeravcı ne dedi? Türkiye dedi öğrenilmiş ve öğretilmiş çaresizliği yaşıyordu. Sayın Cumhurbaşkanımız ve AK Parti iktidarı bunu yıktı. Öğrenilmiş ve öğretilmiş çaresizliği yıktı. Şimdi birileri diyecek ki ya memleketin derdine bak, simit olmuş on lira, siz kalkmışsınız uzaya adam gönderiyorsunuz. Uzayda tohum yetişti mi yetişmedi mi diyor. İlk gönderdiğimiz Alper Gezeravcı geri geldiğinde dedi ki uzay aracının yalıtımını öğrendik dedi. Nasıl yalıtım yaptıklarını. İkinci göndereceğimiz genç kardeşimiz de aviyonik uzmanı. Uzaydaki cihazların nasıl çalıştığını anlıyor. Kimse kimseye bu teknolojiyi de öğretmiyor. Siz ya çalıyorsunuz birilerinden, ya öğreniyorsunuz birilerinden, ya da satın alıyorsunuz birilerinden. Şimdi biz öğreniyoruz birilerinden. Buna uzay turisti dersiniz, uzay yolcusu dersiniz, Türkiye göz boyuyor derler, ne derlerse desinler. Ama günün sonunda siz gider öğrenir, gelip burada kendi cihazlarınıza takarsınız. İlk uydumuzu Amerika Fransızlarla attık. İkinci, üçüncü uydumuzu Japonlarla attık. Şimdi uydularımızı kendimiz hazırlayıp gönderiyoruz. Niye? Öğrendik bu işi.
Birileri de dalga geçiyordu. Bunun neresi Türk? Yapımı Fransız, atan Fransız, seyreden Türk diyordu. Şimdi yapan Türk, atacak olan da Türkiye doğru hazırlanıyoruz.
Evet, ikinci astronotumuz anlattı. Uzaya çıktığımız zaman hemen beynimize ölçüm cihazlarıyla ne hissettiğimize dair veriler aktarılmaya çalışıldı. Ben de tam Kurban Bayramı ve hac dönemine denk geldiği için hacca gidenlere ve Kabe'yi ziyaret edenlere hep söylenilir. Kabe'yi ilk gördüğünde ettiğin dua makbul olur diyerekten. Belki o anı da izlemek lazım, ölçmek lazım. İnsanlar Kabe'yi ilk gördüğü an neler hissediyor, beyninde neler oluyor diyerekten. Biz ne onu yapmışız, düne kadar da ne de uzayda bir etkinliğimiz olmuş. Ama bugünden sonra her ikisini de belki yapmamız gerekir. Ben sadece Kabe'ye gidildiğinde, e, Kabe ziyaret edildiğinde ilk anda gördüğünüzde ne hissediyorsunuz onu tespit edelim, ölçelim. Uzayı boş ver demiyorum, ikisini bir arada yapalım. Ama bu arada bazıları şunu söylüyor. Ya ne var ki uzaya gitmekte? Taksiye biniyorsun, gidiyorsun parayı verdikten sonra. Ama aynı kişiler şunu söylemiyorlar. Ya kardeşim, Mourinho'yu getirmekle ne oluyor ki? Mourinho Portekizli bir teknik direktör. Sen ona veriyorsun bir rivayete göre kırk beş milyon avro, bir rivayete göre yirmi beş milyon avro iki yıl için oldu bitti. Portekizli teknik direktör alıyor, cebine atıyor. Sen ne yaptın? Hiçbir şey. O geldikten sonra ne diyor? yüz milyon avroluk, dün akşam saatlerinde internet sitelerinde var, yüz milyon avroluk futbolcu transferine hazırlanıyoruz. Şimdi buna buluyoruz kırk beş milyon avroya para, yüz milyon avroya para.
Ve bu, ve bu gerekli diyorlar.
Evet, bu da gerekli, bu zorunlu.
Önemli olan kısmı tabii.
Fenerbahçe'nin şampiyon olması için, nerede şampiyon olması için? Türkiye'de. Yani Mourinho olmazsa Türkiye'de bir Süper Lig'de şampiyon çıkmayacak mı? Fenerbahçe olmazsa Galatasaray, Galatasaray olmazsa Beşiktaş, olmazsa Trabzon, olmazsa Başakşehir olacak takımlar var. Ama Mourinho'yu getireceğiz diyorlar. Fakat Alper Gezeravcı'ya uzaya gideceğiz. Ya taksiye binip gidiyorsun. El alemin taksisiyle gittiği neyinle övünüyorsun diyorlar. E peki Mourinho'yla sen Türkiye'de şampiyon olup da neyinle övüneceksin? O soruyu da kendilerine sormuş olalım.
Evet, maalesef diyelim. Arkadaşlar kaç dakikamız var? Onu da bir söylerseniz bize, oradan devam etmiş oluruz.
Evet, bugün itibariyle ben hemen e, o Sinan Ateş olayını da toparlamış olalım.
Son iki dakikamız.
Sinan Ateş'in eşi Cumhurbaşkanı ile görüştü, görüşecek vesaire tartışmalarının sonrasında Devlet Bahçeli izin veriyor, vermiyor falan filan diye yakışıksız tanımlamalar da yapanlar bugün biraz önce Sayın Bahçeli'nin konuşmasında biz Cumhurbaşkanı'nın kimle görüşeceğine vesaire karışacak durumda değiliz, istediğiyle görüşür şeklinde Sayın Devlet Bahçeli çok net açıklamalarını yaptı. Bugün de büyük ihtimalle Sinan Ateş'in eşi Cumhurbaşkanımızla görüşecektir. Varsa bir eleştirisi, soruşturmayla ilgili bir talebi varsa onlar yapılacaktır. Ama bizim de gönlümüzden geçen şey şudur ki adliye içerisinde şehit edilen savcının katilleri de aynı hassasiyetle Türk mahkemelerinde yargılansın. C H P de ayak diretmesin, ona dokunmayın, Osman Kavala'ya dokunmayın, efendim Can Atalay'a dokunmayın diye engel çıkartmasın. Bakın M H P'liler Sinan Ateş cinayetinde şuna dokunmayın, buna dokunmayın demiyorlar. Sadece karşı taraf şu da katılsın, bunu da sorgulayın, şunu da sorgulayın, babasını sorgulayın, dedesini, amcasını, kuzenini, ebesini, dedesini, ninesini de sorgulayın diyorlar. Sayın Bahçeli de varsa bir bildiğiniz gelin bir Temmuz'da mahkemede talepte bulunun diyor.
Evet, sürenin sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle inşallah. Allah'a emanet olun.
Buluşmak ümidiyle inşallah.
Emin Evim'in katkılarıyla hazırlanan Manşetlerin Dili programı sona erdi.